Herkese merhaba, ben Olaf ve sarılmaya bayılırım.
Olaf? Tabii ya, Olaf.
Ve sen de...
Ben Anna.
Peki şu ördek tipli eşeğin adı ne acaba?
O Sven.
Ha, peki geyiğin adı ne?
Sven.
Aa, ikisi de Sven. Aa, peki bu işimi kolaylaştırıyor. Oh, <laughs> şuna bak, burnumu öpmeye çalışıyor. Ben de seni sevdim şeker şey.
Olaf. Seni Elsa mı yaptı?
Evet, neden?
O nerede biliyor musun?
Gelmiş.
Evet, neden?
Bize yolu gösterebilir misin?
Evet, neden?
Bu nasıl çalışıyor? Ah!
Kes şunu Sven, bir şey konuşuyoruz. Evet, neden?
Nedenini söyleyeyim. Elsa'nın yazı geri getirmesi gerek.
Yaz mı?
Hı hı.
Ah, neden bilmiyorum ama ben yaz mevsimini hep çok sevmişimdir. Yani ne bileyim sıcak, böyle güneş.
Harbiden mi? Sıcakla ilgili fazla deneyimin yok galiba.
Yok.